Üveit gözün uvea dokusunun, yani irisle başlayan, renkli, dışarıdan gözüken renkli tabakayla başlayan, arkada siliyer cisimcik ve koroidle devam eden, retinaya, optik sinire kadar uzanan bol damarlı bir doku. Bu dokunun enflamasyonu, yani bağışıklık sistemi tarafından oluşturulan bir reaksiyon olarak karşımıza çıkar. Üveitin sebepleri deyince aklımıza işte öncelikle romatizmal hastalıklar, ankilozan spondilit, romatoid artrit gibi hastalıklar gelir. Otoimmün hastalıklar, Behçet hastalığı, sarkoidoz gibi. Bazen enfeksiyöz hastalıklar da üveite neden olabilir. Paraziter hastalıklardan toksoplazma ya da toksokara gibi. Viral hastalıklardan herpes ailesinin yaptığı rahatsızlıklar üveite neden olabilir. Bakteriyel olanlar da var, sifiliz gibi, tüberküloz gibi. Bunlar üveite sebep olan başlıca etkenler. Üveit olan hastada öncelikle görme bulanıklığı oluşur. Gözde kızarıklık, ağrı ve ışığa karşı hassasiyet olur. Muayene bulgularına gelince gözün ön kamerasında hücre reaksiyonu, flare dediğimiz protein sızdırmasına bağlı oluşan bulanıklık ortaya çıkar. Bazen bu hücre reaksiyonu çok fazla olduğunda alt kısma çökebilir. Ona da hipopiyon diyoruz. Uzun dönemde yapışıklıklar ortaya çıkabilir. Lens ön yüzeyinde hücre birikintileri olabilir. Korneanın arka yüzeyinde keratik presipitat dediğimiz birikmeler olabilir. Yine hücre reaksiyonuna bağlı. İrisle lens yapışabilir. Posterior sineşi dediğimiz. Hatta bu yapışma bazen çepeçevre olup göz tansiyonunu da yükseltebilir. Ayrıca sekonder olarak da bu hücreler açıya gidip trabeküler ağı tıkayıp glokoma neden olabilir. Üveitte kullanılan ilaçlar da bazen glokomu tetikleyebilir. Genel olarak böyle. Üveitin tedavisi var tabii ki ama üveit eğer tekrarlarsa, reküren, tekrarlayan tipte bir üveit ise mutlaka altta yatan bir sistemik hastalık. Bu konuşmanın başında bahsettiğim hastalıklar araştırılmalı, ilgili bölümlere gidilmelidir.
Bazen hani tek sefer olabiliyor, herhangi bir sebep, sistemik hastalık bulunamayabiliyor. Tedavide neler veriyoruz? Steroid içerikli damlalar, krem, ağızdan tablet şeklinde steroid verebiliyoruz. Tabii yan etkilerini düşünmek lazım. Hastanın durumuna göre ayarlamak lazım. Beraberinde mide koruyucu da verilebilir. Bazen perioküler dediğimiz göz çevresine bu steroidi enjeksiyon şeklinde de verebiliriz. Ve mutlaka hastayı takip etmeliyiz.